Değerli milletvekilleri, enerji politikasının maden çıkarma, işletme politikasının bazen devlet haliyle bazen de yerli şirketler aracılığıyla yapılmasında fayda vardır. Ancak hiçbir devlet yerli maden çıkartmak için binlerce yıllık zeytin ağaçlarından vazgeçemez. Tek bir zeytin ağacı ranta kurban edilmemelidir. Daha önce 7 kez meclise getirilen, hepsinde reddedilen bir kanun düzenlemesi gece yarısı kimsenin haberi olmadan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yasallaşıyorsa kimse kusura bakmasın, orada art niyet vardır. Ranttan beslenen maalesef şirketler ülkemizin en değerli arazilerini bile satabilecek irade söz konusudur. AKP Türkiye'sinde asgari ücret açlık sınırının altında, emeklilik maaşı yok denecek kadar az, enflasyon 3 haneli rakamları zorluyor, her 4 gencimizden biri işsiz, kadınlarımız öldürülüyor, sağlık çalışanlarımız dövülüyor, tweet atan gençlerimiz tutuklanıyor, esnaf kepenk kapatıyor, fırınlar bayat ekmek, simitçiler yarım simit satıyor, ülkenin dört bir yanında hayat pahalılığıyla feryat sesleri geliyor, iktidar oralı bile değil.